Ouais, il va nous filmer.
Non.
Pourquoi?
Bu da bizim Cengiz.
Çekme lan. Çekme lan.
<laughs> Çekme lan paparazzi.
Il fait celui qui va sur son GSM.
Bak lan. Şşt. Parlo Fransa. <laughs> Deli şu anda şey arıyor. Deli diyorum. Şahin.
Il fait n'importe quoi avec son
Abi inan ki 1040'la gidiyoruz senin köyden falan. <laughs>
Ça va regarder là.
Selamun aleyküm.
Birisi daha bitti mi? Devam et, devam et.
Devam devam. Hop. Ne kadar ünlü yol ya. Yaşayacağım ne oldu? Ha bitti. Galiba bizim şeyde bitti. Sana galiba değil mi? Yani. Ha. Ha deliyor şimdi göstereceğim çay etti. Allah.
Daha falan yol geri gel.
Yavaş yavaş. Aa sizin yol deli. Sesim geliyor değil mi? Tamam tamam dedi bak. Kabristanlığa geldik.
Kesin hatırlıyor musun sen?
Bana göndermişti ama ben...
Yok canım. Hah okulun burası işte. Buraya sen buraya bir yere çek. Ha buraya çek abi. Tamam.
Sahibi siz misiniz? Benim göstereyim.
Paparazzi.
Aldasın. Cengiz abi bak.
Yapma lan.
Çünkü ne yapıyorsun?
İşlatma lan.
Özel hizmet.
Sikanı.
Tat var mı bunun?
Bak bu güzel işte.
Ha güzel mi?
Bizim kapıdaki Musa Karayemişi diyorlar ona.
Dur yapma bak. Tehdit.
Al Serci.
Var bende.
Sami.
Non Mickey. Mickey. Qu'est-ce que j'ai dit?
Al al oradan ver.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Al.
Ne dedim kram sorsaydın saydın.
<laughs>
Ya yazarız bir notta. Allah
Quel petit grand pour ça, hein?
hakkını helal eder.
Süleyman hesabına yazarlar da.
Süleyman geldi alsınlar onu.
<laughs>
İyi bulun da hadi Murat.
Alın da şunu alın.
Ya.
İki.
Oğlum dali kırsaydık, dibine çizseydik falan.
Tamam tamam.
Al bir daha al dedik.
Tamam da.
Bana ver bir daha.
Hı hı.
Nereye nereye?
Al ya.
Sen niye?
Yok yok.
Bundan var bizim köye ha.
Var mı?
On prend tous les trucs et ils en ont plus après.
Ha senin okul.
Süleyman okul yıllarını burada geçirmiştir ha.
Orası okul değil, hastane.
Geç, iyi günler.
Pardon, ne tarafa oturuyordum? <laughs>
Hacı amca! Bu Süleyman Aslan'ın evi neresi? Orası mı? Mükerrem teyze orada mı? He, buyurun böyle. Şimdi delunun evine geldik.
Ya ben dedim ya bacadan
Kendisi güzel tabii. Çektiğin yayla havasını böyle zamiş gibi. <laughs>
<laughs> Oğlum ayı mayı deme bize.
Yok, der miyim o zamiş gibi?
Bah ouais, une sauterelle.
Süleyman abi ne oluyorsun?
Attends. Derrière, ouais.
Aynı benziyor vallahi ya.
100, 110.
Öpeceğim dedim sana.
Okey. Çekmeyeceğim zaten abi.
Je mets ça dans ta poche.
Hadi.
Şimdi konuşuyordum, onunla telefonum kesildi.
Niye kesildi? Ay, biz de bir konuşuyorduk. Şimdi açar biraz sonra.
Bilmem, daha
Söyledin mi ana gel?
Daha gelmediler dedim, daha gelmediler.
Sen çekiyor musun?
Tabii çekiyorum abi, ayıp ediyorsun ya.
Sana uzaktan çekme hep ya.
Abi bu net giriyor ama böyle. Yok yok, kabul.
Yok yok, böyle böyle.
Hiç hiç rahatsız olma.
Bir ateş çakmak bir şey var mı size?
Bende var abi. Oturur musun? Yok başka
Non, Mickey, arrête, parce qu'il y a pas
Oğlum aynı Yaşar Alp'takine benziyorsun.
İki fare koltuğu var.
Mickey, allez, arrête. Parce que tout le monde va rigoler. Allez. Assieds-toi sur ça.
Sığmaz ki fazla sonra.
<laughs> 2 saatten beri şey veriyor.
Oturun.
Ben Rize'de kalıyorum. Bununla internetten böyle telefon gibi bir şeyle konuştuk, tanıştık. Dedi ille annemi ziyaret edeceksiniz dedi.
Ha.
Elini öpeceksiniz dedi. Tamam dedim. Ben epey zamandır görmedim dedi. Ben şimdi bunları ona göndereceğim, tamam mı? Bu çektiklerimi. <laughs>
Onu al oraya da siz orada oturun.
Ha, oraya bir daha daha.
Gel otur buraya.
8 senedir gördüğüm yok onu, 8 senedir.
Sarılayım ha delinin yerine.
Kafayı demişti değil mi?
Deli miydi şu an?
Ay.
<laughs> Şeyi öyle. O ismi öyle.
O lakabı onun.
He mi?
Süleyman abi lakabı o.
İsmini öyle koyduk. Deli deli.
<laughs> Ama iyi oldu, iyi oldu.
Biraz deli.
<laughs>
Biraz deli bu.
Aha.
Biraz deli.
Sen Amerika'ya mısın?
Yok, bu Belçika'da.
Başka yerde.
Başka yer.
Ha.
Oğlum ya ben 8 senedir geldiği yok.
Gelecek gelecek.
Alo Süleyman.
<laughs>
İki. Süleyman.
C'est la honte.
Süleyman. Gitti sesi.
Ha, o biraz kesik kesik ya, çekmiyor.
Telefonla çekmiyor burada, çekmiyor.
Hı.
Anladın?
Kapanmış baksana. Bundan gittik.
<laughs>